Sevgili gençler merhabalar, ben Ümit Kamaci. Bu videomda sizlere düzgün doğrusal hareket, diğer adıyla sabit hızlı hareketten bahsetmek istiyorum. Tabi bu konumuz 9. sınıf TYT konusudur gençler. Şimdi ilk olarak birkaç tane tanım yapalım. Temel bilmemiz gereken şeylerle daha sonra devam edelim. Öncelikle bir doğru boyunca yapılan sabit hızlı harekete düzgün doğrusal hareket denir diyebiliriz gençler. Aynı zamanda alınan yol ve yer değiştirme büyüklüğü bu hareket çeşidinde eşittir. Ve bir diğer şey de gençler hızın sabit olmasıdır. Bu ne anlama gelir? Demek ki hızın yönü değişmiyor. Aynı zamanda ne yapmıyor? Büyüklüğü de değişmiyor. Son olarak şunu da söyleyelim. Eşit zamanlarda alınan yol ve yer değiştirmenin büyüklüğü burada nedir gençler? Aynıdır. Bir tablo oluşturdum. İşte zaman ve aldıkları yollarla ilişkili. İşte 0. zaman diliminde K ve L ikisi de 0 konumunda. Daha sonra işte 1 saniye geçtiği zaman K 10 konumuna geliyormuş. L eksi 10 konumuna geliyormuş. İkinci saniyede 20 eksi 20 konumunda böyle gidiyor. Bu şekilde bir tablo oluşturdum. Ve dedim ki burada konum zaman grafiğini çizelim. Şimdi konum zaman grafiğini çizecek olursak gençler, K ve L için K işte birinci saniyede bakarsanız hangi konumda? 10 konumunda. İkinci saniyede 20 konumunda. Üçüncü saniyede 30 konumunda. Böyle bunları birleştirecek bir doğru çizerseniz, ben bu doğruyu zaten önce de çizmişim. Şöyle bir grafik elde edersiniz gençler. Aynısını L için de yapacak olursanız birinci saniyede eksi 10 konumunda, ikinci saniyede eksi 20 konumunda, böyle L için de yaptığınız zaman da şekildeki gibi bir grafik elde edersiniz gençler. Şimdi şurada yazmış olduğum formül, bu görmüş olduğunuz formül bizim daha önceki derste öğrenmiş olduğumuz formüldür. Hız formülüdür. Yer değiştirmenin zamana oranıdır. Bu formülü burada sıklıkla kullanacağız gençler. Aynı zamanda şurada da bir notumuz var. Bu notta da ne diyor? Konum zaman grafiğinin eğimi bize hızı verecektir. Eğim dediğimiz şey gençler, grafiğin yatayla yaptığı açının tanjant değeri. Yani şu açının siz tanjantını bulursanız, tanjantını bulmak ne demek? Karşı değerinin komşusuna bölünmesi anlamına gelir. Karşı dediğimiz yer neresidir? Karşı dediğimiz yer burası. Burası nedir? Delta x'tir değil mi? Komşu dediğimiz yer neresidir? Komşu dediğimiz yer de burasıdır. Bu da nedir? Delta t. Zaten şu görmüş olduğunuz formül şu grafik üzerinden de çok rahatlıkla bulunabiliyor gençler. Tamam, buradan eğim hesabı yaparak siz hızı bulabilirsiniz. Şimdi bu grafiği biraz daha dikkatli bir şekilde bakarsanız, hareketli bakın eşit zamanda ne yapmış? Eşit miktarda yer değiştirmiş değil mi? Her bir saniyede ne kadar yol almış? 10 metre yol almış ya da 10 metre yer değiştirmiş. Hatta şuradan da inceleyebilirsiniz.
Bakın bir saniyede yaptığı yer değiştirmelere bakın. İkinci saniyede yaptığı yer değiştirme, üçüncü saniyede yaptığı yer değiştirme hep ne kadar? 10 değil mi mesela K için? İşte eşit zamanda eşit miktarda biz yer değiştirme yapıyorsak sabit hızlı hareket yapıyoruzdur gençler. Peki hızın tanımını hatırlıyor musunuz? Bir önceki konumuzdan hızla ilgili ne demiştik? Hız bir saniyede yapılan yer değiştirmedir. Burada bir saniyede yapılan yer değiştirme 10 sa biz hemen bu tabloya bakarak ne diyebiliriz? Hızımız K için 10'dur. L için de kaçtır? L için de eksi 10'dur diyebilirsiniz. Bu K için 10, L için de eksi 10 metre bölü saniyedir. Hemen yapıştırabilirsiniz. Çünkü saniyedeki yer değiştirme bize hızı verecektir. Sabit hızlı harekette konum grafiklerimiz böyle olacak. Bu arkadaş artı yönde yer değiştiriyor. Bu arkadaş da eksi yönde yer değiştiriyor gençler. Devam edelim. Konum zaman grafiğine bakarak aşağıdaki yorumları yapabiliriz demişiz gençler. Nedir bu yorumlar gençler? Bir bakalım. Grafik yukarı yönlü ise araç pozitif yönde gidiyor. Aşağı yönlü ise araç negatif yönde gidiyor. Zaman eksenine paralel ise araç durmaktadır demişiz. Bakın şurada konum zaman grafiklerinde görüyorsunuz. Bütün grafik çizgileri ne tarafa doğru? Yukarı doğru değil mi? İşte grafik çizgileri yukarıya doğru gidiyorsa burada şu K aracı, L aracı ve M aracı ne diyebilirsiniz gençler? Bu üçü de artı yönde gidiyor diyebilirsiniz. Şimdi buraya baktığınız zaman burada ne oluyor? K, L, M üçü de ne yapmış? Aşağı yönlü değil mi? Yönelme göstermiş. O zaman bu üçü de ne diyeceksiniz? Buradaki K, L, M'de ne yapacak? Buradaki K, L, M'de farklı harfte verebilirdik aslında. Bunlar da eksi yönde hareket ediyorlar. Eğer zaman eksenine paralelse burada K, L, M hareketlileri ne yapıyor gençler? Üçü de duruyor diyeceğiz. Bu grafiklere dikkat edin gençler. Bunları kendiniz defterinize çizerseniz sizin için faydalı olacaktır soru çözümünde. Evet, bir diğer mesele eğimi fazla olanın hızı daha büyüktür. Mesela size şöyle bir konum zaman grafiği verip bunların hızlarını sıralamanızı isteyebilir. Siz ne yapacaksınız? Eğime bakacaksınız. Eğim neydi? Eğim dediğimiz şey, hemen yazalım. Eğim dediğimiz tanjant alfaydı. Tanjant alfa da ne demekti? Karşı bölü komşuydu. Evet, tanjantta açı artınca tanjant değeri de artacağından dolayı eğim de artacağından eğim de bize neyi verecek gençler? Hızı verecek. Eğim ne kadar fazlaysa hızımız da o kadar fazla olacak gençler. Şimdi baktığınız zaman eğimi en fazla olan, yani yatayla yaptığı açısı en fazla olan kimdir burada? K'dır. O zaman siz burada bunların hız sıralamasını nasıl yapacaksınız? K'nın hızı daha büyük, sonra L'nin hızı, sonra M'nin hızı demeniz gerekiyor. Tamam mı? Şurada baktığınız zaman eğim nedir gençler? Burada Tanjant alfadır. Ama görüyorsunuz açı kaç derece? Burada açı 0 derece. O zaman 0 derece olduğundan burada biz eğimden bahsedemeyiz. Burada ne diyeceğiz gençler? Üçü de duruyor diyeceğiz. Tamam. Buna baktığınız zaman yine yatayla yapılan açılara dikkatli bir şekilde bakın gençler. Yatayla yapılan açısı en fazla olan K olduğundan dolayı hızımız en fazla burada K'da, sonra L'de, sonra M'de. Ama burada dikkat edin gençler, burada hızlarımız negatif çıkacak. Ama negatif çıkması hızın büyüklüğünde bir değişiklik yaratmayacak. Yani matematikteki gibi düşünmeyeceksiniz. Eksi bir sayı daha küçüktür yorumu yapamazsınız. Burada eksi ne belirtiyor? Yön belirtiyor. O yüzden burada öyle bir şeye giremeyiz. Üçüncüsü bilmemiz gereken, size konum zaman grafiğinde ne zaman yön değiştirmiştir diye sorabilir gençler. Sorarsa şu görmüş olduğunuz sivri uçlar yön değiştirdiğini gösterir. Şurası eğer düz gidiyorsa ikinci kırılım noktası bize yön değiştirdiği yeri gösterecek. Niye? Mantığı şu. Burada artı yönde gidiyorum. Şurada ne yönde döndüm? Eksi yönde. Yön değiştirdim. Eksi yönde gitmeye devam ediyorum. Duruyorum. Sonra artı yönde gidiyorum. Şurada da bir yön değiştirdim gençler. Daha sonra artı yönde gidiyorum. Eksiye döndüm. Tekrar şu noktada da yön değiştirdim. Yani şu görmüş olduğunuz 3 nokta bize yön değiştirdiğimiz yerleri verecektir. Evet. Bir diğer mesele, konum zaman grafiğinden hız zaman grafiğine nasıl geçiş yaparız? Şimdi konum zaman grafiği böyleyse öncelikle bizim ne yapmamız lazım? Hız değerlerini bulmamız lazım. Hızı da nasıl buluyorduk? Delta x bölü delta t'den. Tabi burasını da x son eksi x ilk, t son eksi t ilk şeklinde yazacak olursak son durumda konumumuz bizim kaç? 30. İlk durumda 0 bölü zamanımız 3 eksi 0'dan ne çıkacak? 10 metre bölü saniye çıkacak. Aynısını L için yaparsak L'nin son konumu eksi 30 eksi ilk konumuz 0, 3 eksi 0'dan buradan da ne çıkacak? Eksi 10 metre bölü saniye çıkacak. Demek ki K'nın hızı 10 metre bölü saniyede sabitken L'nin hızı eksi 10 metre bölü saniyede sabit olacak. Bu K'nın hızı, L'nin hızı da ne olacak gençler? Eksi 10 metre bölü saniyede sabit olacak. Kaç saniye boyunca atıyorum? 3 saniye boyunca bu durum böyle olacak. Hız zaman grafiğinde böyle çiziyoruz. Konumumuz düzgün artıyorsa hızımız sabit olacak. Bir diğer mesele, hız zaman grafiğinde grafik ile zaman arasındaki bölge bize yer değiştirmeyi verir. Şu kırmızı çizgi ile zaman çizgisi arasındaki bölgeyi tararsanız gençler, bu bizim neyimizdir? Alanımızdır. Burada alan bize neyi verecek? Yer değiştirmeyi verecek. Yer değiştirmemiz de ne kadardır? V çarpı T kadardır. Şurada Yine kırmızı çizgiyle zaman arasındaki bölge alanımız bize yer değiştirmeyi verecek. Yalnız burası eksi VT çıkacak. Şimdi bu ikisinin de gençler mesela birinci şekille ikinci şekildeki yer değiştirmeleri karşılaştırırsanız yer değiştirme vektörel bir büyüklük olduğundan dolayı şöyle göstereyim bunları. Yer değiştirme vektörel büyüklük olduğu için birinci şeklin yer değiştirmesi ikinci şeklin yer değiştirmesine eşit değil. Yönleri farklı. Yani birisi sağa doğru gidiyorsa birisi sola doğru gidiyor. Yani bu tarafa VT ile de bu tarafa VT aynı miktarda yer değiştirme anlamına gelmez. Ha, büyüklükleri aynı mıdır? Birinci şekilde ikinci şeklin yer değiştirmelerinin büyüklükleri aynıdır. Alınan yollar VT VT'dir. İşarete bakılmaksızın aynıdır. Ama yer değiştirme dediğimiz zaman yönler farklı olduğundan dolayı eşittir diyemeyiz. Dikkatinizi çekiyorum buna da. Zaman grafiğine bakarak nasıl yorumlar yaparız? Bir de bunları konuşalım gençler. Grafik altındaki alana bakarak hangi yönde yer değiştirdiğimizi söyleyebiliriz. Mesela burada grafik altındaki alan pozitif. Grafik altındaki alan pozitifse K ne tarafa doğru gidiyor? Pozitif yönde. L'ye bakarsanız L'nin grafiğinin altındaki alan nasıldır? Negatiftir. Demek ki L'de ne yapıyor? Negatif yönde gidiyor. M'nin grafiğinin altında alan yok. Çünkü tam dikkat ederseniz zaman çizgisi üzerinde zaten hızımız sıfır. Burada M ne yapıyor diyeceğiz? Duruyor diyeceğiz. M duruyor. Bu artı yönde gidiyor. Bu da eksi yönde sabit hızda gidiyor. Bir diğeri grafik altındaki alan işaret değiştirdiği anda araç yön değiştirmiştir diyebilirsiniz. Mesela şuradaki grafik altındaki alan ne? Artı. Şurada alan yok. Sıfır. Ama şurada nedir grafik altındaki alan? Eksi. Tam nerede yön artı eksiye döndü? Şurada. O zaman tam burada yön değiştirmiştir diyebilirsiniz gençler. Bazen sorabiliyor. Hız zaman grafiğini verip size diyor ki işte ne zaman yön değiştirmiştir? Bu şekilde düşüneceksiniz. Bir diğer soru kalıbımızda şu an görmüş olduğunuz gençler. Burada 3-4 tane soru kalıbından bahsediyorum ben size. Şimdi size verebilir. Der ki işte aynı yönde gitmekte olan iki tane araç. Aralarında x kadar mesafe var. Şimdi arkadaki araç öndeki aracı ne kadar sürede yakalar derse şurada bağlı hızı kullanacaksınız. İkisi arasındaki mesafe x. Tamam mı? X'in y'den ya da birincinin ikinciden hızı ne kadar fazlaysa o fazla olan fark bu yolu alacak hareket boyunca. O yüzden burada hızlarının farkını alacağız. Aynı yönde giderken çarpı t diyeceğiz. T burada arkadakinin öndekini yakalama süresidir gençler. Zıt yönde giden araçların karşılaşma süresi bize sorulursa bu sefer ne yapacağız? Bu mesafeyi ikisi birlikte aldıkları için ikisinin hızlarını toplayacağız. Burada da yine T'miz bizim neyimiz olacak? Karşılaşma süremiz olacak. Bir de şöyle şekiller verir gençler. Der ki K, L'yi işte ne kadar sürede geçer. Tamam mı? Şimdi bunlarda izleyeceğiniz yol şu. Yani şunu yapmanızı istiyorum. K da gidiyor, L de gidiyor. Böyle bir soruyla karşılaşırsanız birini durdurun. Burada L'yi durdurun. Getirin K'yı L'yi geçecek şekilde koyun.
Şimdi şu an K tam L'yi geçmiş oldu mu? Evet. Burada da K'nın hızı var. Ve şöyle yazın. K'nın arkasına ya da önüne bir nokta koysanız, K'nın önüne bir nokta koysanız, K'nın önündeki nokta ne kadar yer değiştirdi gençler? Bu kadar yer değiştirdi. Ne kadardır bu? X, L'nin uzunluğu. Bir de şurada K'nın uzunluğu olduğu için toplamda bu nokta ne kadar yol almış oldu? X artı L, L artı LK kadar yol aldık. Yol eşittir hız çarpı zamandan yapacağız. Peki bu iki araç nasıl gidiyor? Aynı yönde gidiyor. O zaman hızlarının farkı VK eksi VL çarpı T diyorum. Burada T bize neyi verecek? Bu aracın bu aracı geçmesi için geçen süreyi verecek. Bunlara lütfen dikkatli bir şekilde çalışın gençler. Soru olarak karşınıza gelir. Peki aynı az önceki yaptığım uygulamanın aynı yönde giden nerede onlar? Burada zıt yönlü giderlerse nasıl olur? K aracı M aracının ne kadar sürede geçer? Yine ne yapın? Birini durdurun. Mesela bunu durdurun. Getirin bu aracı bunu geçecek şekilde koyun buraya. Evet, K aracı geldi. Şu an M aracını ne yaptı? Geçti. Daha sonra yapmanızı istediğim şey şu: bir nokta koyun. Önüne ya da aracın arkasının önüne nokta koyarsanız bu nokta bunu geçebilmesi için, pardon çok uzun çizdim. Şöyle çizmiş olayım. Şu aracı geçebilmesi için bu noktanın ne kadar yol alması gerekiyor görüyorsunuz. Şu uzaklık X. Bir de burada ne var? M'nin uzunluğu var. Bir de burada ne var? K'nın uzunluğu var. Toplamda nokta ne kadar yol aldı? Şöyle yazacak olursak gençler denklemi oluşturuyorum. X artı LM artı LK toplam alınan yol eşittir. Bunlar zıt yönlü olduklarından dolayı hızlarının toplamı diyorum. VK artı VM çarpı T diyorum. Bu T de yine birbirini geçmeleri için geçen süre olacak. Şunu yapmayın yani, aa hocam şuralarda bir yerde birbirini geçerler falan. Bu hesaplara hiç girmeyin. Birini durdurun. Diğerini alın, onu geçirttirin. Daha sonra hareket ettirdiğinizde bir nokta koymuş olun. O noktanın ne kadar yer değiştirdiğini bulursanız onu da yol eşittir hız çarpı zamandan şekildeki gibi bir denklem kurarsanız çok rahat çözersiniz. Son olarak tünel soruları vardır gençler. Tünel sorularında burada bir tren görüyorsunuz. Bu tabi önde lokomotifimiz olsun. Çekiyor 3 tane, 2 tane de vagonu var arkasında gençler. Size burada iki şekilde sorar. İşte der ki trenin tünele işte girme anı kaç saniye sürer ya da terk etmesi ne kadar sürer? Tünele girme anı diyorsa sizin ne yapmanız lazım? Bu öndeki lokomotifi tam tünelin girişine getirmeniz gerekiyor, değil mi? Şimdi öndeki lokomotifin önüne bir nokta koyarsanız bu tünele girme anında bu nokta ne kadar yol almış olur gençler? Bu nokta şu x mesafesi kadar yol almış olur. Alınan yol x. Trenin hızı çarpı ne diyeceğim? T diyeceğim. Bu denklemi çözersek gençler ne kadar sürede tünele gireceğini bulmuş oluruz. Peki diğer meselemiz ne? Diğer meselemiz şu.
Ya tüneli tamamen terk etmesini soruyorsa o zaman şöyle düşünmemiz gerekiyor gençler. 3 tane lokomotifimiz var. Tamam mı? Şöyle tekrardan çizmiş olayım. Tam terk etmesi demek en arkada 3. lokomotifin tünelin şu çıkışında olması anlamına gelir. Değil mi? O zaman tünelin önüne bir nokta koymuş olursak tünelin önündeki nokta ne kadar yer değiştirmiş oldu? Şu kadar yer değiştirmiş oldu. Ne kadar yol aldı o zaman? Burada bir x mesafesi var. Alınan yol artı tünelin boyu var. L tünel. Bir de ne var gençler? Şu trenin uzunluğu var. Trenin uzunluğu ne kadardır? Buna da L tren diyelim. Tamam mı? O zaman bütün bu uzunlukları toplayıp ne yapmamız lazım? Trenin hızıyla oradan buraya gitme süresini çarpmamız lazım. Yani yol eşittir hız çarpı zaman yaptık yine. Alınan yolumuz dikkat ederseniz bu kadar oldu. Hızla zamanımızın çarpımı da bu. Genelde burada da şöyle sıkıntı oluyor. İşte öğrenci karıştırabiliyor. Diyor ki işte acaba tünelin boyunu mu alacağım, şey mi yapacağım? İşte çıkaracağım mı tünelin boyunu? Şöyle nokta koyarak yapmanız gençler size her zaman kolaylık sağlayacaktır. Evet. Konu anlatımımız bu kadar da. Bir sonraki videoda sizlere soru çözümü yapacağım. İnşallah faydalı olmuştur gençler. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.